Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi günlerdir de mama desteği için yalvarıyordum. Bir tek Esen Hanım 500 TL bir desteği oldu. Üstüne de kendim katarak şöyle yine çocuklarımıza 15 kiloluk mamamızı aldık arkadaşlar. Daha şimdi geldim eve. Arkadaşlar 4 anne 20 bebek viral diyorum Allah aşkına. Herpes virüsü olan çocuklarımız vardı. Tedavisine devam etmeye çalıştım. O çocuklarımızın da tedavileri yarım kalmıştı. O virüs ilk önce göz kaslarını kör ediyor arkadaşlar. Belli bir süre solunumda bekleyip daha sonra çocuklarımızın ölümü gerçekleşiyor. Allah aşkına tüm canlarıma geçti. Bahçemde toplamda 40 can var. Allah aşkına destek olun bu çocuklar. Kaç gündür de aç kaldı, ilaçsız kaldı. Bir tek canı daha kliniğe götüremez oldum. Tümör ameliyatı olan çocuğum ise boğazı apse yaptı. En son Sakarya'dan Ankara'ya götürmüştük. Arkadaşlar bildiğiniz boğazı çürüyor. Bildiğiniz boğazı çürüyor diye 5 gün sonra da tümör ameliyatının ardına dikişler için ameliyat olmuştu yavrumuz. Bir hafta kortizon antibiyotik tedavisine devam edebilmiştik. Arkadaşlar dişleri de hocamız diş taşlarının komple temizlenmesi lazım diyor. Ondan sonra çürük tespit edilip salyayı, tümör kökünü tetikleyen bir durum var mı diye diş köklerine bakacağını söyledi. O da 2000 TL arkadaşlar. Kirloşumuzun tekrar tümörü oluşması an meselesi. Allah aşkına destek olun. Bakın ben bunca cana bir tane canı daha kliniğe götüremez oldum diyorum. Babamın klinikleri yok. Kaç tane can benim elime bakıyor. Hangisine ilaç yetiştireceğim? Hangisine mama yetiştireceğimi şaşırdım arkadaşlar. 3 tane de kurt döken, beyaz kurt döken bebek aldım. Ne olur. Bakın borçlarımdan kımıldayamaz oldum. Kliniğe adım atamıyorum. Bir yandan araba tutup geliyorum. Ne olur destek olun. Tek başıma bittim, tükendim. Ben bir poşet bir poşet mama yetiştiremem arkadaşlar. 15 kiloluk mama almak zorundayım. Bir sürü canım var Allah aşkına. Hem tedavileri hem mamaları, zerre olan destek yok. Zerre elimden tutan yok. Ben bunca canla tek başıma ne yapacağım arkadaşlar Allah aşkına? Ne olur destek olun.